Daha bile fazladır diyebiliriz.
Bu arada bu arada tabii Orhan Gencebay'ın bir rekoru var e, dünyada kırılmamış bir rekor. Korsanı en çok satan sanatçı ünvanı Orhan Gencebay'a ait.
Biz korsanlar, korsan derken e, hakkı ödemeden olanlar da sevdiği için şartlara göre çok kolay elde edildiği için.
Evet. Bu arada alanlar da korsan aldığını da bilmiyordu.
Hayır, hiçbir şey bilim değil.
Bilinçli bir olay yok. Ya satılıyor, alıyorum.
E, tabii.
Çünkü birçok Orhan abi ben hatırlıyorum, ben de çalıştım.
Doğru.
Kaset dükkanları vardı. Kaset satan dükkanlar vardı. Gidiyorduk oralarda karışık albümler yaptırıyorduk kendimize. O da bir korsandı.
Tabii tabii.
Yani dükkanlarda bile korsan yapılıyordu.
Ama, ama bu ya bilinmiyordu. Bunun korsan olduğu bilinmiyordu. Tabii gelişmiş ülkelerde bu konu e, yüz seksen sene evvel diyebilirim. yüz elli sene, yüz sene evvel halledilmiş. Bizde bu konu otuz sene evvel başladı. E, Şu anda yeni yeni halletmek üzereyiz. Yeni bir yasa çalışmaları yaptık. Bir iki aydan beri e, Kültür Bakanlığımızın organizasyonunda tüm meslek birlikleri, tüm sanat meslek birlikleri yeni yasa çalıştaylarında e, herkes görüşlerini ortaya koydu. İnşallah bu çalışmaların sonucunda daha hakça, daha sanatımızı koruyan e, neticeleri alacağız. Bunlar yasayla ilgili belirlenecek.
Orhan abicim yetmiş milyona yakın albüm sattın.
Bu gerçek tam bu şey bu, bu satış demek.
Bunu beş ile çarptığımız zaman,
Yani satış demek de istemiyorum. Bana göre satış ilgi demek.
evet.
yetmiş milyon civarında bir tiraj yaptık. E, yasal olarak.
Bunu beş ile mi, beş ile mi çarpacağız?
Bunu beşle çarp.
O zaman üç yüz milyona yakın.
üç yüz üç yüz elli milyonun üstüne korsan diyebiliriz.
İnanılmaz bir şey bu.
Bu inanılacak gibi değil. Ben başlangıcından beri yakın takip ettiğim için böyle ilgi e, ilgilen benimle böyle ilgilendi eserlerimle ve yalnız ülkemizde değil, sağ olsunlar dünyanın birçok yöresinde, hatta geçenlerde e, bir gazeteci arkadaşımız New York'ta ve Amerika'da birçok yerlerde benim eserlerimin dinlenildiğini görmüş. Hatta Güney Asya'da, Tayland'dan bana şey çekiyorlar. Gece kulüplerinde ve muhtelif yerlerde benim eserlerim kullanıyor, bana gönderiyorlar bunları. Hoşuma gitti.